Hey! Omla! Hey! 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 lan! Hey! Sayın çok kıymetli hazirun, sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun kahraman... Büyük Atatürk, dünyanın en güzel, en değerli şehri İstanbul'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. İstanbul aziz milletimizin topyekün verdiği mücadeleyle tarihte emsaline az rastlanır bir çaba ve mücadele ile işgalden arındırılmıştır. Bu destansı mücadele milletimizin birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğinde başarabileceklerinin bir göstergesidir. Başta siz ve silah arkadaşlarınız olmak üzere tüm istiklal kahramanlarına sonsuza kadar minnettarız. Vatan için hayatını ortaya koyan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. İstanbul bize onu milletimize kazandıran Fatih Sultan Mehmet Han'dan ve düşman işgalinden kurtaran sizde mirastır. Mirasınız, emanetiniz emin ellerdedir. İstanbul'u geçmişten gelen değerlerini koruyup yeni yatırımlarla güçlendirerek daha güzel bir geleceğe taşımak için çalışıyoruz. İstanbul'a ve 16 milyon İstanbulluya hizmet etmekten onur duyuyoruz. En içten saygılarımla. Sayın valimiz ve sayın evet. belediye başkanımızın yanında döner. Dilifer Hanım'a saygıyla, sevgiyle ve şükranla selamlıyoruz efendim. Çok evet. güzel. Şey burada. Evet ustam. Şey Böyle de eski bir araba alıp da restorasyon yapılmadı. Yani. Yok yok yok. Sıfırdan. Sıfırdan. ya. Bak. Yaptırmışsınız. Hayır hayır. Sen sürmeyecek mi? Yani buradan yola çıkacak ama bizden sonra bu kalabalıktan sonra Dolmabahçe inecek sonra sahil boyu Sarayburnu'na gidecek. Escort benim. Escort tabii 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 escort'lu olsun. Tamam. Bugün, bugün kurtuluş günümüz İstanbul'un beş yıl işgal altında kaldı. İstiklal Savaşı'ndan sonra da gelip burayı teslim aldılar. Onu hep beraber kutladık. İnşallah hep güzel günlerde buluşalım. Saygılar.